Latin Amerika'da benim için doğudur.
احتكاك مع الشعراء بعدها تشكل.
Yani tamamen bir e, doğu düşüncesi var kafamda.
أنا
Dünyanın doğusu diyelim.
حقيقة هذا الأمر هناك التي شيوخ المشهورة في هذه آخر شهور بشيء تعتمد
Latin Amerikalılar, bizler, Araplar, Türkler, Türkler, yani e, Ruslar hepsinin bir doğu içinde olduğunu düşünüyorum.
كما يذكرون dünya farklı eğlenceler ise düşünebilir.
Ve e, doğuya baktığım zaman batı oranla tabii hemen şeyi de karşılıyorum.
Şiir alanında insanlar var.
Şiirin hala buralarda yaşadığını, buralarda az da olsa konuşulduğunu, e, şairlerin de çoğunun buralardan çıktığını söylemek mümkün.
Ama bu insanlar şiir ile hareketler bir muharrik olması gerekiyor. Yani harekete geçiren olması gerekiyor. Ya da şairlerle konuşulması, tartışması ya da yoğun bir şekilde okuma
Yani Batı'da büyük şairler çıkmış, yazılmış ama şimdi karşılaştırdığımız zaman bir gelenek olarak şiir hala doğuda söylenmiş.
كما الأحداث فألقاب الناس وقع عليه.
Bir heyecan olarak. Evet, tamam. Şiir heyecandan ibaret değildir.
بعض الأحداث التواصل تجعل
Yani e, heyecanlarınızı dökersiniz kağıda, bir niyet olarak dökersiniz ama sadece heyecandan ibaret değildir.
الشاعر
Öyle olsaydı sürekli olmazdı.
الشعر كان بعدها أصبح الشاعر المشهور أو المشهور هذه الألقاب من الناس أنا لم أصطنع لقب
Çünkü sen her zaman heyecanlı değilsin. Duy, e, duyuşu deyişe çevirmek tam anlamıyla. T S Eliot'un e, bir makalesi vardı.
Yani şiirdeki meşhur
Adını hatırlamıyorum şimdi. Genellikle şöyle şeyler vardı. Tabii bizde yanlış olarak da yani bu topluluktan konuşmuyorum, kendinize ediyorum ama hani televizyonlarda filan çıkan programlarda bazı arkadaşlar var.
bu insanlar aşk şairi diye ya da dert şairi. Bazıları şiirleri siyasi şiirler, şiirler.
Romantik şair, asi delikanlı, serseri bilmem ne diye böyle kendilerine şey yapan, hani şiir okuyan, ağlayan, gözyaşı döken.
Yani
Ee, var işte şeyler, e, böyle şarkı sözü daha çok tarzında.
Takvim yazarı mı? يعني يقول الشعر الشاعر هناك يعني هناك مراجعة أن القضايا الاجتماعية.
Şimdi onların yaydığı bir şey toplumun aslında genleriyle oynamak. Şöyle bir şey, yani G B O'lu şeyler gibi oluyor. Ama yeni bir şey e, açılıyor. Diyor ki şair dediğin hani gözü yaşlı olur, e, çok duygulu olur filan gibi böyle bir izlenim var.
الإنسان الشاعر هو
Şimdi e, aslında doğru bir şey biliyor ama yanlış tercüme ediyor.
أنا لا أبرر خالص.
Kendisi de yanlış tercüme ediyor. E, sonra da televizyon denen medya aracı bize daha yanlış bir tercüme geliyor.
أنا أقول أنا في مكان أنت جائع،
O zaman da şair dediği kişi hep hüzünlü, yakası da kalkık veyahut da <laughs> ne bileyim, hep yaz kış pardösü giyen,
علي أن أعتني أو أشعر بما عندها أما كون أن تتجاهل
Asi, isyankar.
asi şeyde böyle Yılmaz Güney gibi atmış şeyini aşağıya doğru uzun şeyini filan böyle bir
قضايا الصحراء هذا لا أعتبر.
Yani şair يرتبط toplumun bir parçası.
e, tipoloji çiziyor. Bir kısmı doğrudur, bir kısmı öyle olabilir.
Toplumun herhangi bir imaj
Ama e, şair tabii e, duygucu veya duygulu kimse olmaktan çok hepimizin olması gerektiği gibi duyarlı bir kişidir ama o duyarlılığın orada kalmaması, yani orada bırakmaması, o duyuşu değişe çevirmek.
toplumda şair.
Yoksa hepimiz duyarlıyız. Değil mi? Hepimiz kendimize karşı, sevdiklerimize karşı, ailemize karşı, üzerinde yaşadığımız topraklara karşı, savaşa karşı, barışa, neyse bütün yani.
Şeylere karşı duyarlıyız. Ama onu bir deyişe çevirdiğimiz zaman işte oradan bir şiir yapabiliyoruz. Evet, şiir doğal bir şeydir. Şiir içimizde vardır, doğamızda vardır ama e, yani Allah tembelliği sevmez, şiir de sevmez. Yani şiir olarak hani kalkıp oradan evet bu bende var deyip onu oradan kullanmayı bırakamayız. Bizim onu işlememiz gerekiyor. Bir kaynak olarak şiirin içimizde olduğunu söylüyorum. O yüzden e, doğal diyorum. E, ama kolay mı? Evet, başlarsan kolay. Yani e, başlarsan kolay. Bir başlangıç kolay. Ama başladıktan sonra sürdürmek o kadar kolay değil. Yani ilk başta şiir kolay yazılır. Gençken çok kolay yazılır, çok yazılır. Çünkü her ne kadar e, gençken insan toplumsal sorunlara, ülke sorunlarına daha duyarlı olsa da daha çok tabii şiir yazabilir. Çünkü bir e, gençliğin hızı vardır, gençliğin acelesi vardır. Ama yaş ilerledikçe o şey azalır. Azalan verimler kanunu gereğince azalan pek çok şey gibi o da azalır. Sorumluluk artar. İnsanın daha doğrusu orada da tabii başka bir şey var. E, insanın yazacağı şeyler karşısındaki sorumluluğu artar. Çünkü artık dünya seni e, pek çok bilgiyle kuşatmıştır. Yani onun politik olarak doğru olmasına özen gösterirsin, tarihimizin doğru olmasına özen gösterirsin, ötekileştirme olmamasına, ırkçılık yapmamaya, ne bileyim kadınları aşağılamamaya, hayvanları tabiye karşı ikinci, öteki tür görmemeye, cinsiyetçilik yapmamaya, türcülük yapmamaya filan gibi o kadar çok şey girer ki işin içine. Yani kalemi bırakırsınız neredeyse. O gelir.
Bir de menfaat bulaşır.
Efendim?
Bir de menfaate bulaştığı anda şiir kesilir diye düşünüyorum. Bir de o var.
Nasıl menfaate?
Yani genel anlamda mesela belli bir yaşa kadar insan çıkarsız, menfaatsiz düşünür.
Evet.
Belli bir yaştan sonra düşünceleri değişiyor. Hani tabii ki mutlaka istisnalar vardır ama genel anlamda öyle düşünüyorum.
Kaç yaşından sonra olabilir bu acaba? O yaşa geldik mi diye düşünüyorum. <laughs> Kaç yaştır sizce o?
<laughs>
Mesela kırk mıdır?
Yok bence <laughs> menfaat,
Menfaatine bağlı hocam.
Ama bir yaş şeyi var, bence var da.
bravo bak. <laughs>
Sizinki edebi bir cevap oldu. Ben şimdi daha hakiki bir cevap olarak yani yaşla ilgili. Kaç yaşlardır mesela?
Vallahi bilemiyorum, bilemiyorum. Bana göre otuz, otuz beş o civarda.
Çok erken yapıyorsunuz ya.
Tabii tabii tabii. Bizimkiler çok erken bu- bırakıyorlar.
<laughs> Bizimkiler derken şairler mi?
Bence o bir de sınav gibi geliyor bana.
Vallahi evet, olmaz mı? Benim
Başka içen var mı?
Akşam içeriz artık.
Ben ne kalır?
Olsun.
Ama o masaya kalmadı sanki.
Evet.
Su bitmiş, aşağıda da su bitmiş, kusura bakmayın.
Halbuki tam tersi değil mi? İnsan atıyorum kırk yaşına kadar menfaat peşinde koşan insan olduktan sonra kırktan sonra menfaat peşinde koşmaktansa başka şeyleri düşünmek daha iyi değil midir? Tam tersi olması gerekmez mi?
Gerek, tam tersi olması gerekir, doğru.
Evet.
Ama bizde de tam tersi.
Tam tersi.
Bizde otuz beşinden sonra azıyor affedersin. Menfaate yöneliyor.
Evet.
Yani bence bu bir sınav da esasında. Şimdi e, Aziz Nesin dediği gibi yani üç, iki kişiden üç kişi şairdir falan veya yazardır.
Evet. Evet. Yok, şairdir diyor, yazar demiyor.
Şair mi diyor?
Yazar başka, onu konuşmuyoruz.
Tamam.
Tabii tabii.
Şimdi gençliğimizde beş aşağı beş yukarı herkes bir şeyde kararlıyor şiir adına bilmem ne. Belli bir yaştan sonra, belli bir yaştan sonra veya dönemeçlerden sonra bir iki, yol ikiye ayrılıyor. Çıkar yolu, bir de sefalet yolu. Eğer sefalet yoluna saparsa şiire devam ediyor.
Şiire devam ediyor.
Öbürüne saparsa bitiyor zaten, bitiyor. Şey olarak şiir de bitiyor, her şey bitiyor. Bilmiyorum, kendi kişisel düşüncem biraz
Evet, genel olarak bir e, şairlerin işte pek para kazanma egosu olmayan, gerekleri olsun, derdi varsa yani böyle bir e, imaj verilmiş bize. Bir kısmı öyledir kuşkusuz ama herkes bir yaşam olarak sadece şiiri seçemiyor ne yazık ki. Yani e, büyük şairler de genç şairler onlardan çıkıyor. Sözünü ettiğimiz kişilerden çıkıyor. Yaşamını, ömrünü, hayatını şiire yatıran. Kolay bir şey değil aslında. Bir insanın emeğini şiire dünyaya geliyoruz. Bir oluyoruz. Birlikte yaşıyoruz ve orada her şeyimizi şiire yatırmak aslında göze alınabilecek büyük bir fedakarlık.
Büyük bir risktir yani. Doğru.
Tabii risk.
Öyle bir şey. Risktir yani aç kalmanın.
Aç da kalma riski vardır. Ondan da önce bu kadar şeyin sonra hiçbir şey olamama riski de vardır.
Tabii tabii.
Yani hani çünkü
Tabii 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 tabii. Tabii. Hiçbir şey olamamanın bir de
hani büyük şair olmayı bırakın, şair olamama riski de vardır.
iki, iki, üç nokta üst üsteyle.
Öyle bir risk de vardır ama e, onun içinde de hayatını bu işe yatıranlar arasında da yani büyük şairler oradan çıktığını görüyoruz.
Tabii tabii. Doğru.
Yani Nazım Hikmet'i düşünelim. Bizim büyük şairimiz. Yani e, gerçi o hayatını yatırmadı ama Türkiye'nin hapishanelerde yatırdı. Hapishanelerde düşünelim. yirmi beş sene hapiste yattı. altmış bir sene yaşadı. İşte on bir sene sonra Yani ne kalktı işte Necip Fazıl düşünün. Adamın mahkemelerde şurada burada. O da hayatını şiire verdi.
Hocam pardon, yani hadi bunlar alternatif adamlar. E, Necip Fazıl olsun, Nazım Hikmet olsun. Bugünkü şu andaki sistemi savunan insanları bile içeri atmış. Namık Kemal, Ziya Paşa, bilmem Şemsettin Paşa, onlar da Malta'ya bilmem nereye sürmüşler.
Evet. İşte bunlar şairliğin şanından diyelim. <laughs> Bizde öyledir yani. Tabii onun için hani içeri girmemiş bilmem ne olmuyor yani. Bizim bütün büyük şairlerimiz, yazarlarımız hepsi üniversiteden geçmişler. Üniversitede hapishanedir. İhmet Menzili vardır. Türkiye Sosyalist Edebiyatı'nın önemli isimlerinden bir tanesi. Çok ilginç bir adam. Allah rahmet eylesin. Ben üniversitede Düşünce Hayatımızdan Portreler diye bir ders veriyorum. Hayatpaşa Üniversitesi'nde. Sosyoloji okudum Artuklu Üniversitesi'nde. Sonra akademisyen olmak istedim. İşte bir sene yaptım, yok çıkınca istifa ettim falan. Sonra da içimde kaldı. Emekli olduktan sonra da işte üniversitede yarı zamanlı şiir dersi, yazı dersi ve düşünce dersi. Düşünce değil de düşünce hayatımızdan portreler. Orada da bizim bugünkü hayatımızı, bugünkü e, siyasal e, farklılaşmaları belirleyen düşünürler, felsefeciler, sosyologlar, siyaset adamlarını yaşamlarını, yapıtlarını, düşüncelerini filan üçer saatlik derslerde anlatıyorum. Ziya Gökalp kardeşim. Kendisi Diyarbakır'da bir Türk Ama Türklerin değil, babası yani ilginç bir adam. Hani Turancılığa oluyor, sonra Türkçülüğe geliyor, sonra Kemalist oluyor ama Diyarbakır'da bir Kürt ve şey yani ilginç bir şey.
Hayır, önce Kürtçülüğü savunmuş.
Ha?
Türkçülüğü savunduğu gibi evveliyatı Kürtçüdür yani.
Öyle mi? Ben onu bilmiyorum.
Tabii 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 ben biliyorum.
Çok okudum ama Türkçülüğü savundum.
Hayır hayır. İyi bir Kürtçüdür. Ondan sonra iyi bir Türkçüdür. O zıplayı.
Evet, belki kısa bir dönem olabilir. Çünkü İttihat Terakki'nin idolü olduğu için o yüzden şeyler.
Evveliyatı. Tabii tabii tabii. Ben de bilmiyordum. Heh.
Sonra Şevket Süreyya Aydemir'i anlatıyorum. O da e, önce bir sosyalistken sonra Kemalizmin büyük idolü oluyor. Şevket Süreyya Aydemir. İşte Niyazi Berkes'i anlatıyorum, Kemalist. Doğan Avcıoğlu, tam işte büyük demokratik devrim dediğimiz darbe şeyini savunan o şey. Cemil Meriç'i anlatıyorum. Nurettin Topçu'yu anlatıyorum işte. İslamcı, efendim, Türkçü, sosyalist, milliyetçi, liberal bütün şeylerden anlatıyorum. Başka kim var? Filiz Yerlikan var falan böyle En son Hikmet Kıvılcım'la yapıyor. Çok ilginç bir adam. Ee, Nazım Hikmet'in de hapishane arkadaşı. Ee, doktor kendisi, tıp doktoru. Beraber yatmışlar çeşitli hapishanede. Fakat Nazım Hikmet'e sığmaz, onu burjuva bulur. İkisi de hakikaten sosyalist. Ama o daha böyle bir şey, daha halkçı bir adam. Nazım Hikmet'in ailesi paşa ailesi olduğu için saraydan geldi, bir burjuva olarak popüler yapılarak davaya baş koymuş bir adam. Pek çok davalardan yargılanıyor, çeşitli hapishanelere giriyor fakat. En ilginç davalarından bir tanesi bin dokuz yüz elli yedi senesinde Vatan Partisi diye bir parti kuruyor ve Eyüp Sultan'da bir konuşma yapıyor. Ve bu konuşmada e, irticai olduğu için hapse giriyor. Çünkü Türk dini, yani Türk İrticai Partisi, Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet okuyor diye ve bin dokuz yüz elli yedi senesinde bir komünist irticai olarak da hapse giriyor. Çünkü yani çünkü o geçmiş. Bir şey anlatacaktım da oradan fırladı Hikmet Kıvılcım'ın hikayesi. Neyse, ben lafın başını uzattım. Bunu anlatmayacağım ama siz bir şey söylediniz, oradan Hikmet Kıvılcım'a girdim. Neyse. Ee, yani yapabiliriz.
Paşaların hayvanları olduğundan falan konuşuyor.
Evet. O çok baştaydı.
Kadınların geleneği.
<laughs> Siz ondan sonra dinlemediniz mi? <laughs> O dördüncü cümle filandı. Evet.
Hocam şiir gelenek ve
Vallahi.